Merhaba, odadaki banyo hazırlığımızı tamamladık. Şimdi de banyodayız. Banyoda da banyo öncesi bir hazırlığımız var. Öncelikle ayaklanan bebekle banyo yaptırmakla yürümeye başlamayan bebekle banyo yaptırmak arasında çok büyük farklar var. Eskisi gibi küvet ya da file kullanmıyoruz. Çünkü ayaklanan bebek oturmak istemiyor. Bunu ilk aldığım zaman oturmaya başladıktan sonra şöyle bir aparat kullanmıştım. Oldukça güvenli, içerisine yerleştiriyorsunuz. Vantuzlu kısımları var. Ama yürümeye başladıktan sonra bunu kullanmak istemedi. Ben de zorlamadım. Ama ayakta olduğu sürece bu kaymaz matla gayet güvenli bir şekilde banyosunu yaptırabiliyorum. Dolayısıyla buna artık ihtiyacım yok. Normalde eğer aşağıda duruyorsa şampuanlarınız, yürüyen bebek biliyorsunuz sağa sola saldırıp onları ağzına atmak isteyebilir. Dolayısıyla şampuanları da onun erişemeyeceği yerlere kaldırıyorum. Sadece bebeğin şampuanını yanıma alabilirim. Ben dışında duruyorum. Yorulmamak için şöyle bir tabure kullanıyorum. Siz daha yüksek bir tabure kullanabilirsiniz. Yorulma kısmı da şöyle, biliyorsunuz bebekler 12 aylıktan sonra eğer suyu seviyorlarsa daha uzun süre banyoda durmak ve oynamak istiyorlar. Sizin için bu yorucu olabilir. Oynatmak için onları şöyle hem de sizin de eğlenceli vakit geçirmeniz için banyo kitapları bulundurabilirsiniz. Banyo kitapları zaten bozulmaz şeyler. Bu da aslında bir banyo derece ölçer. Hem suyun sıcaklığını ölçmesi için hem de oynaması için güzel bir oyuncak bence. Biliyorsunuz suyun sıcaklığı önemli bir konu. Özellikle ilk bir yıl içerisinde 36.4 ya da 37 derece arasında suyun sıcaklığının olması gerekiyor. Biz de suyumuzu doldururken bu sıcaklığa önem vermeliyiz. İstersek bunu dereceyle ölçebiliriz ya da biliyorsunuz klasik usul dirseğimizi sokarak sıcaklığına bakabiliriz. Rüzgar normal duş aparatını sevmediği için ben hala doldurma ve boşaltma usulü onu yıkamayı tercih ediyorum. Bu bildiğimiz normal bir maşrapa. Bunu Rüzgar kullanmayı tercih ediyor. Bu da evden bir salata kasesi. O kendisi oynarken ben de bununla ona su döküyorum. Suyu doldurduktan sonra genelde ben dirseğimi kullanıyorum. Ben çok sıcak suyla yıkamaya alıştırmadım Rüzgar'ı. Ocak doğumlu olmasına rağmen, kış bebeği olmasına rağmen. Yani ne kadar ılık suyla yıkanmaya alışırsa bence hasta olması daha az bir ihtimal. Ayrıca kapı da önemli bir konu. Biliyorsunuz bebekler çok hassas, özellikle ilk bir yılda. Kapının mutlaka kapalı olması gerekiyor. En ufak bir esintide kolaylıkla üşüyebilirler. Şampuan ayırdım demiştim. İsterseniz başına şampuan, vücuduna sabun kullanabilirsiniz. Ben genelde bebekler için kullanılan şampuanları tercih ediyorum. Biliyorsunuz bunlar pH değeri 0 olan ve bebek cildine zarar vermeyen, gözleri yakmayan, kokusuz Ve köpürmeyen şampuanlar. Eğer siz köpüren bir şampuan istiyorsanız özel bebekler için hazırlanan köpüklü şampuanları da tercih edebilirsiniz. Ben durulanması kolay olduğu için böyle bir şampuan tercih ediyorum Rüzgar'da. Gün aşırı yıkıyorum. Aslında haftada belki 2 veya 3 defa şampuanlamak yeterli. Ben birazcık kendim de şampuanlamayı sevdiğim için az bir miktarda olsa koyup her gün mutlaka şampuanlıyorum. Şampuanın iyi işlemesi için bebekler için özel olarak yapılmış böyle süngerler kullanabilirsiniz. Ama süngerler biliyorsunuz bulaşık süngerleri için söyleniyor. Evdeki en çok mikrop barındıran malzeme diye. Eğer süngerden hoşlanmıyorsanız küçük bir havlu parçası veya tülbent de kullanabilirsiniz. Özellikle boğumları olmak için. Tabii ki çıktığında kullanmak için bornozunu da önceden hazır etmekte fayda var. Odanın içindeki ve banyonun içindeki hazırlıklarımızı tamamladık. Artık bebeği alıp yıkama aşamasına geçebiliriz.